Herkese merhaba arkadaşlar, ben Özcan. Bugün sizlerle Photoshop serimizin 3. bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde Mercedes Vito'yu basacağız ve jant değiştirmeyeceğim arkadaşlar bu sefer. Bu sefer jant değiştirmek yok. Videomuza geçelim. Hızlandırılmış şekilde.
Mesela burayı kalkabiliriz değil mi? 50 yapalım. Ha. Daha iyi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Bu sefer jant değiştirmedim, dediğim gibi arabayı bastım. Rengini değiştirdim buranın. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Böyle videoların devamı gelmesini istiyorsanız lütfen beğenin. Bana motive edin arkadaşlar. Hemen yeni bölüm gelsin. Bir sonraki hoşça kalın. Bay bay.
It's running and playing your fundamental. I wanna run away, it's not secret. Who you're looking for, who's your toy? Keep your head up, I'm a killer, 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 bang, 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 bang. I'm a killer, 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 killer.